Bir dönem Süper Lig'de Beşiktaş forması giyen Cyle Larin, Feyenoord ile yollarını ayıracak. Fabrizio Romano'nun haberine göre, Kanadalı futbolcuya şu ana kadar dört kulübün talip olduğu ve transferle ilgili kararın kısa süre içinde netleşeceği öğrenildi. Öte yandan Larin Süper Lig'e geri dönebilir. Teknik direktör Sergen Yalçın döneminde forma giyen Larin, Yalçın'la gol kralı olmuştu. Kanadalı futbolcuyu menajeri Beşiktaş'a önerdi. Oyuncunun Süper Lig'e geri dönmeye sıcak baktığı biliniyor. Beşiktaş'ın ise bu konuda nasıl bir yol izleyeceği önümüzdeki günlerde netleşecek.